Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Havit markasının Life N C sıfır bir T modelli bu kulaklığının bugün incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu kulaklıkta çift cihaz desteği bulunuyor ve aktif gürültü engellemeye de sahip. Ürünün teknik özelliklerinden bahsediyor olacağım sizlere ve kutu açılımını birlikte yapacağız. İçerisinden neler çıkıyor bunları da göstereceğim. Öncelikle bu kulaklıkta aktif gürültü engelleme olduğu için otobüs yolculuğunuzda, metrobüste, dışarıda gelecek sesleri yüzde kırk yüzde elli seviyelerinde keseceğini söyleyebilirim aktif gürültü engellemesi sayesinde. Kulaklıklarda zaten silikon olduğu için fiziksel olarak da bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor aslında. Hem normal aktif gürültü engellemesiyle hem de kendi silikonları sayesinde fiziksel olarak aktif gürültü engellemeyi sağlayabiliyorsunuz ve bu sayede dinlediğiniz müziğe ya da konuştuğunuz kişiye ya da izlediğiniz filme odaklanmanızı sağlıyor. Kulaklığın yapısı ve tasarımı gerçekten güzel ki şu anda detay çekimlerinde görüyorsunuz. Önünde gizli bir L E D ekranı bulunuyor ve bu L E D ekran sayesinde hem kutunun ne kadar şarjının kaldığını hem de iki kulaklığın da şarj olup olmadığını görebiliyorsunuz ve bu sayede kulaklığı rahatlıkla kullanmanıza olanak sağlıyor. Kulaklıklar beş nokta dört ile geliyor Bluetooth desteği olarak, tek şarj ile beş altı saat aralığında pili gidiyor. Kutu ile de yirmi yirmi dört saat aralığında kullanabiliyorsunuz. Aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. yirmi beş desibele kadar gürültüleri engelleyebiliyor bu cihaz ve bu da dediğim gibi dışarıda kullanımınızda herhangi bir aktif gürültüleri engelleyeceğini anlayabiliyoruz. Şimdi gelin kutu içeriğine bir göz atalım. Kutunun içerisinden neler çıkıyor bunlara bir bakalım. Sonrasında hem gecikme testi hem mikrofon testiyle birlikte olacağız. Geldik ürünün kutusunu açmaya hemen. Ürünün bir tasarımını sizlere şu şekilde göstereyim. Ön kısmı böyle, yan tarafında bu şekilde, arka kısmında hem garanti belgesi hem de gerekli bilgilere yer verilmiş. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Kutunun şu alt kısmında bir tutamaç bölümü bulunuyor. Bunu çekerek direkt kutuyu açabiliyorsunuz. Hemen şöyle kulaklığımızın kendisi bizi karşılıyor. Şimdi ilk öncelikle kulaklığın tasarımına bakalım. Şu üst kısmı farklı bir yapıdan oluşturulmuş ve ilk defa böyle bir kulaklık görüyorum diyebilirim. Yani kutu tasarım anlamında. Şöyle kapağını açtığımızda da önünde şarj göstergesi var ve burası tamamen saydam gibi. Yani kulaklığın kendi yapısıyla bir gibi. Bir ekran var veya yokmuş gibi değil. Şöyle yakından göstereyim. Bak tekrardan açıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kulaklığı hemen bir kenara alalım. Kutunun alt kısmında neler var bir onlara bakalım. Şöyle Havit'in kullanım kitapçıkları ve hızlı kurulumu geliyor. Şunu da çıkartayım hemen içerisinden. Görmüş olduğunuz gibi burada ve bir tane her zamanki gibi kartvizit çıkıyor içerisinden. Bunları normalde çok göstermiyordum ama bu videoda açayım sizler için ve görün. Yedek silikon uçları çıkıyor. Şöyle bir tanesini göstersem yeter. dört tane içerisinde var. Yani toplamda üç boyut oluyor bununla birlikte. Bunu da hemen içine attık. Şurada da bir tane şarj kablosu çıkıyor. Bunu da Paketini açalım. Görmüş olduğunuz gibi bir ucu U S B, bir ucu Type-C şarj kablosu çıkıyor. Kulaklıkların kutu açılımını da yaptığımıza ve içerisinden çıkanları gösterdiğimize göre gelelim şimdi kullanıcı yorumlarıma. Kulaklığın gerçekten yapısı güzel, kulaklık güzel bir şekilde oturuyor ve düşme vesaire yapmıyor. Mikrofon olarak da her iki kulaklıkta ikişer tane mikrofon bulunuyor ve Havit Life uygulaması üzerinden equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Süper bas özelliği de bulunuyor ki bunu açmanızı çok önermem. Baslar çok patlıyor ama istediğiniz şekilde manuel olarak da kendiniz equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi gelin bir hemen gecikme testine geçelim ve sonrasında tekrardan buradayım. Şimdi kulaklığı birazcık yakından göstermek istiyorum. Hem malzeme kalitesini hem de yapısını görmeniz gerekiyor. Şu üst kısmını bu şekilde yakından daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi kulaklığı dediğim gibi kaldırdığımızda burada L E D göstergeler bulunuyor ve hemen kulaklıklarımızı da kutusundan çıkartalım. Bu arada mıknatıslı bir yapıda, yani düşme vesaire yapmıyor. Şimdi kulaklıklara da şöyle bir yakından bakalım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi yapıları kulak içi ve silikon olarak geçiyor. Bunlar zaten normal şartlarda da ses yalıtımı sağlıyor. Tabi ilerleyen dakikalarda detaylarına da geleceğiz. Şu alt kısmındaki direkt bunları çıkartmanız gerekiyor ki cihaz kutuyla birlikte şarj olabilsin.
Gecikme testini de bitirdiğimize göre sıradaki testimiz mikrofon testi. Mikrofonlardan şu şekilde bahsedeyim. Gürültülü bir ortamdayken dış ortamdaki sesleri kesip sizin sesinize odaklanmanızı sağlıyor. Fakat sesinizi bir tık robotikleştiriyor diyebilirim. Çünkü aktif gürültü engelleme dış ortamdaki sesi engellerken sizin sesinizle de bir tık oynayabiliyor. Fakat gürültüsüz bir ortamdayken sesiniz gayet net bir şekilde karşı tarafa gidiyor ve bunun kararını da bence siz verin. Gelin mikrofon testini de birlikte yapalım.
Dostlar, kulaklıklar şu anda kulağımda takılı ve duymuş olduğunuz ses bu kulaklıklar üzerinden geliyor. Yani mikrofon testini de bu iç ortam mekanında bu şekilde deneyimlemiş oluyoruz. Şimdi bir de gürültülü bir ses açacağım yanımda ve sesi duymuş olacaksınız. Şimdi gürültülü bir seste nasıl bir performans verdiğini duyalım. Şimdi şöyle bir gürültü sesi açtım YouTube'dan. Şu anda kulaklıklara yakın bir şekilde tutuyorum ve ses performansını görüyorsunuz. Ufak bir susacağım. Yani dış ortamdaki gürültülü bir ortamı da böyle bir kıyaslama yaparsak mikrofon performansı gürültülü bir ortamda da bu şekilde kulağınıza gelecek ya da karşı tarafa gidecek.
Mikrofon testlerimizi de bitirdiğimize göre siz kulaklığı izlerken ben de sizlere detay bilgilerinden de birazcık paylaşayım. Şeffaf mod bu kulaklıklarda bulunuyor ve on milimetrelikte sürücüler kullanılmış kulaklıklarda. Kulaklıkların dediğim gibi ikişer tane mikrofonu bulunuyor. Artık mikrofon performansına sizler karar verirsiniz. Normal bir şekilde iPhone on beş Pro Max cihazıma bağladım ve normal kameradan ses kaydını aldım. Herhangi bir sesle oynama vesaire yapmadım.
Kulaklıkların mikrofon performansının kararı bence sizlerde. Gelelim şarkı ve film performanslarımıza. Şarkılarda güzel basları ve tizleri alabiliyorsunuz. Baslar bir tık aşağıda kaldığını söyleyebilirim normal tize ve vokal seslere göre. Ama dediğim gibi Havit Life uygulaması üzerinden bunların istediğiniz gibi ayarlarını yapabiliyorsunuz. altı adet equalizer ayarı bulunuyor ve isterseniz siz kendiniz manuel olarak da karıştırarak istediğinizi mixleyerek yani bir equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıklara sağ soluna da dokunmatik tuşlar atayabiliyorsunuz. Tek dokunuş, çift dokunuş gibi bunların hepsini uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Oyun modu da bulunuyor. Oyun modunu da açarak P U B G gibi rekabetçi oyunlarda da en düşük gecikmelerde yani yüz doksan yüz seksen beş civarlarında bir gecikme hissiyatı veriyor. Bu da kabul edilebilir bir gecikme. Bunda da problem yaşamadan oyunlarınızı da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Herhangi bir YouTube videosu ya da bir film izlediğinizde de ağız senkronizasyonu kaçmıyor. Gecikmeler bu kadar düşük diyebilirim. Kulaklıkla ilgili gene sormak istediğin sorular varsa yorumlar kısmında buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.